Merhaba arkadaşlar. Cebirsel ifadeler konumuzda son başlığımız çarpanları ayırmayı işliyoruz bugün. Diğer videolarımız YouTube kanalımızdaydı. Tabii ki de abone olmayı unutmuyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bakıyoruz çarpanları ayırmada birinci başlığımız ortak çarpan parantezini alma. Arkadaşlar ortak çarpan adı üstünde bizim ilk önce başlığımızı analiz edelim. Başlığım ne? Çarpanlara ayırma. Biz kime çarpan diyorduk? Çarpma işleminde olanlara. Yani mesela 4 kere 3 kaç? 12. Çarpım durumunda olan bu sayılar çarpan. 4 bir çarpan, 3 bir çarpan. İşte şimdi bu cebirsel ifadelerde de toplama işlemleriyle değil, çarpma işlemleriyle bunları yazmam, ifade etmem lazım. Toplama varsa da parantezin içinde kalmak zorunda. İşlem önceliğinde önce üslü, sonra parantez, sonra çarpma, bölme, sonra toplama, çıkarma geliyordu arkadaşlar. Şimdi burada zaten 3x'te değil mi? Çarpma işlemi. Bizim bütün ifadeyi çarpma işlemini almamız lazım. O yüzden toplamayı parantezin içinde bırakmamız lazım. Toplama parantez içinde kalırsa öncelik kimde olur? Parantezde olur. Yani ben çarpmayı çarpma şeklinde yazabilmiş olurum. Ortak çarpan parantezini almada o zaman tüm ifademiz çarpma durumunda olması lazım. Toplama veya çıkarma varsa da parantezin içinde olması lazım. Şimdi arkadaşlar bakıyorum, konu başlığımız ortak çarpan parantezini alma. Ortakları bulmam lazım. Şimdi 3x 6. Birinde x var, birinde x yok. O zaman ben bunları sayılarımda ortak çarpan parantezine alacağım. Şimdi evet, burası 3x artı burası ne? 3 kere 2. Değil mi arkadaşlar? Kimler ortak burada görüyor musunuz? Kimler ortak? Tabii ki de ikisinde de 3 var. Arkadaşlar 3 olan ortak olduğu için 3 parantezin dışına bir defa yazılır. Yani ortaktan dışarıya bir defa yazıyorum. Ne oldu arkadaşlar? 3 çarpı parantez. Şimdi 3'ü yazdım değil mi? Birincisinde kapattım. Kim kaldı burada? X kaldı. Kalanı yazdım. Sonra artıyı yazmamıştım. Artıyı yazdım. 3'ü dışarıya bir kez yazdım. Kapatıyorum. Kim kaldı burada? 2'yi yazdım. Bakın tam da bahsettiğim durum oldu. Ne bu durum? Toplama işlemi parantezin içinde kaldı. Çarpma işlemi oldu. Evet. Birinci çarpanım 3. İkinci çarpanım da x artı 2 oldu arkadaşlar. Ne yapmış olduk? Ortak çarpan parantezine ifademizi almış olduk. Bir diğer soruya geçelim hemen. Evet. Şimdi yine yazıyorum. 5 çarpı a 10 nasıldır? 2 çarpı 5 midir? Kimler ortak bu sefer? Bu sefer yine sayılar ortak. Çünkü bir tane a var. 5'ler ortak. Ortak olan dışarıya bir tane yazılıyordu. Hemen dışarıya 5'i bir kez yazıyoruz. Parantezimizi koyduk.
5'i yazdığımda kim kaldı arkadaşlar burada? A kaldı değil mi? Sadece A'yı yazdım. Hangi işlem kaldı? Çıkarma kaldı. 5 yazdım, kim kaldı? 2 kaldı. Arkadaşlar çarpan şeklinde yazdık ve toplama veya da çıkarma işlemi parantez içinde kaldığı için ben 5A eksi 10'u ortak çarpan parantezine ayrılmış şekilde yazmış oldum. Devam ediyorum. Şimdi burada ortaklara bakalım. Kimler ortak arkadaşlar? Bir bakalım. 5x, 10x ve y. Şimdi üstte yaptığımız gibi ne yapalım? Hepsini açalım. Hemen yanına 5x artı 5 çarpı 2 çarpı x çarpı y açtık mı? Evet açtık. Sonra hemen ne yapıyoruz? X'leri gördük mü? X'ler ortak. Sonra kimler ortak? 5'ler ortak değil mi arkadaşlar? Hemen yazıyoruz o zaman altına. Ortak olanları bir kez yazıyorduk. Yazalım. 5 ortaktı, bir kez yazdım. Dışarıya bir kez yazıyorum. X ortaktı, dışarıya bir kez yazdım. Parantezimi açtım. Burada hiçbir şey kalmadı. Burada hiçbir şey kalmadı diye buraya hiçbir şey yazmayacak mıyız? Hayır arkadaşlar. Hiç önemlidir burası. Hiçbir şey kalmıyorsa o 5x'in varlığını korumak için ne yazarız? Çarpmanın etkisiz elemanı kimdir? Onu koruyacak olan çarpmanın etkisiz elemanı 1'dir. Bakın daha birazdan sağlamasını yapalım. Dağılma özelliğiyle. Şimdi burayı yazdım. 1'i kurtardım artık. 5x ile. Artı 5'i kullanmıştım. 2 kaldı. X'i kullanmıştım. Dışarıdaydı. Y kaldı. Yazdım. Arkadaşlar şimdi sağlamasını yapıyorum size. Dışarıdakini içeriye dağıtacağım değil mi? Çünkü bu çarpmanın toplama işlemine göre dağılma özelliği gibi oldu. Dağıttım. 5x çarpı 1 5x. 5x çarpı 2y 5x çarpı 2y oldu mu arkadaşlar? Evet. 1 ne oldu? Buradaki 5x'in varlığını korudu. O zaman tamamını dışarıya yazdıysak onu kim koruyormuş? 1 koruyormuş. Bu çok önemli arkadaşlar. Şimdi gelelim burada. Hemen bakıyorum. Arkadaşlar B kare ne demekti B kare? B'den üslü sayılardan biliyoruz. B'den 2 tane var demek değil miydi? Tamam, B'den 2 tane var. O zaman ikisinde de ortak bir tane B varmış. Ortaklar dışarıya nasıl yazılıyordu? Ortak olan dışarıya bir tane yazılıyordu. Kim kaldı arkadaşlar? 3B kaldı. Eksi. Ama B'nin hepsini yazdık mı yine? Yine burada hiçbir şey kalmadı mı? Hiçbir şey kalmıyorsa onun yerine hangi sayıyı yazıyorduk? Demin bahsetmiştik. 1 yazıyorduk. Evet. Parantez içinde çıkarma ya da toplama kaldığı için ben ne yapmış oldum bunu? Ortak çarpan parantezini almış oldum. O zaman uyarımız ne bizim? Hemen uyarımızı yazalım. Ortak olan dışarıya bir defa yazılır.
Diğer bir notumuz ne? Paranteze alırken hiç kalmadıysa, hiç çarpan ya da cebirsel ifade kalmadıysa parantezin içine o ifadeyi korumak için çarpmanın etkisiz elemanı olan biri yazarız. Evet arkadaşlar, şimdi sorularımıza devam edelim. Beşinci sorumuz. Arkadaşlar bu soruda artık alıştık. Bütün çarpanların açın. 6'nın kimle? 3 kere 2 6. Kaç tane A var? A, A, 2 tane A var. 3 tane B var. Bu ne? 4 kere 2 8 ya da 2 2 olarak da açabilirsiniz ama zaten bir tane 2 olduğu için ben 4 kere 2 diye açtım. A çarpı B, B. Şimdi ortak olanları yazalım. Bakıyorum ikiler ortak. Bir kere yazacağım. Birer tane A'lar ortak. İkişer tane de B'ler ortak. Gördünüz mü? Evet. Devam ediyorum. Ortak olanları dışarıya bir kez yazıyorum. 2A, 2 tane B olduğu için B kare çarpım durumunda. Çarpı kalan kim var? 3. Kim kaldı? A. Kim kaldı? B. Eksi. Şunlar dışarıya yazıldığı için bir daha yazmıyorum. Kim kaldı içeride? 4. Evet arkadaşlar, bu ifadenin de çarpanlara ayrılmış şekli budur. Devam ediyorum buradan. Burada üçlü bir durum var değil mi arkadaşlar? A üzeri 4, A üzeri 3, A kare. Baktım şimdi ikisini de alabilirdik ama sonuçta hepsini ortak parantez alabileceğim bir durum var. Ortak çarpan parantezini alabileceğim bir durum var. Arkadaşlar en küçük 2 mi? Bunların içinde de 2 var mı? Yani ikişer tane A kesim var mı? O zaman bunların ortakları A karedir. A kareyi dışarı alırsam ne kaldı? Tabanlarım aynıysa üstler toplanırdan. Yine A kare kaldı. Tabanları çarpın. Üstleri toplayacağım 4. Artı 2 tanesini dışarıya attım ne kaldı? Bir tane kaldı 3 olması için. 2 tanesini dışarıya attık ne kaldı? Hepsi dışarıda olduğu için onun yerine ne yazılır? 1 yazılır. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz ifadeyi ortakları açalım yine. Uzun uzun yazalım. 2xy artı 2 çarpı 2 xz artı 2 çarpı 2 çarpı 2 z. Şimdi ortakları yuvarlak içine alalım. Bir tane ikiler ortak. Değil mi?
Arkadaşlar baktım şimdi burada. Evet, bir tane ikiler ortak ama şurada da bunlar ortak. Diğerinde de Z'ler ortak. Değil mi arkadaşlar? Aklıma hemen bir fikir geldi. Dedim ki ben şu ortanca terimi de ikiye parçalayayım. Nasıl ikiye parçalayayım? Arkadaşlar şimdi düşündüğüm deminki ikiye parçalama durumu olmadı. O yüzden sadece kimleri ortak? Hepsinde olan sadece kim? İkiler ortak. O zaman sadece iki parantezini alayım. Daha doğrusu oldu ama biz onu daha işlemedik sizinle. İki parantezini alıyorum. 2 aldığımda x, y kaldı. Artı 2 aldığımda 2 x, z kaldı. 2 parantezinde 4z kaldı. Evet, z'ler de ortak ama onu daha konunun sonuna doğru anlatacağım. Şimdi buraya baktım. Kimler ortak? Hemen açıyorum kimler ortak. 5, x, x artı 4 kere 5, 20, x. Ortak olanları hemen paranteze aldım. 5'ler ortak. Birer tane de x'ler ortak. Ortak olan dışarıya bir kez yazılır. 5x parantezinde x artı 4. Çarpım durumunda yazdım. Toplamada parantezin içinde kaldığı için yaptığım işlem doğrudur. Devam ediyorum. Ne oldu burada şimdi? Yine uzun uzun açalım arkadaşlar. Uzun uzun. Şunların ortak çarpanı 4 olduğu için 4 çarpı 3 x çarpı x çarpı y eksi, pardon şurayı 4 kere 2 8 erken davrandım. Şimdi 4 kere 3 x çarpı y y. Yerim kalmadığı için biraz sıkışık oldu orası. Şimdi 4'ler ortak. Birer tane x'ler ortak. Birer tane de y'ler ortak görüyorsunuz. Ortak ne demek? İkisinde de aynı sayıda olan demek. Hemen yazalım ortakları dışarıya. 4, x, y. Bunlar çarpım durumunda biliyorsunuz. Kim kaldı parantezin içinde? 2. Kim kaldı? X. Eksi. Kim kaldı? 3'ü kullanmadık. Kim kaldı? Bir tane de y kaldı. Devam ediyorum. 24 ve 32'nin artık uzun uzun yapmama gerek yok. Bence konu anlaşıldı. Şimdi bakın, hızlı yapmak isterseniz burada iki tane x var. Burada bir tane x var. Demek ki bunların bir tane x'leri ortak. X'i yazdım. Bunların iki tane y'si var. Bunun bir tane y'si var. Demek ki bir tane y ortak. 8 kere 4 32. 8 kere 3 24. O zaman 8 ortak. Şimdi kim kaldı? 8 kere 3 demiştik 24'e. O zaman 3. X'in birisi içeride, birisi dışarıda kalır. Y'nin biri dışarıda, biri de içeride kalır. Eksi. 8 kere 4 32 demiştik. 8 dışarıda, 4 içeride kalacak. Bu x'ler de ikisi de dışarıda olduğu için bitti.
Evet, şimdi buraya geldik. Burada arkadaşlar böyle 3 tane yan yana olunca ne yapıyorsunuz? Sayısı az olan m küp, m kare, m kare. O zaman az olan kim? M kare. M kare parantezimiz ortak. N kare, n küp, n. N 1 demek değil midir? O zaman bir tane de n'miz ortak. Burada kim kaldı? 3 tane varmış. Biz 2 tane dışarı yazdık. Bir tane kaldı. 2 tane varmış. Biz bir tane dışarı yazdık. Bir tane kaldı. 2 tane varmış yazdık. 3 tane n varmış. Biz bir tane yazdık. N kare artı m kareden 2 tane varmış. 2 tane yazdık. N'den bir tane varmış. Bir tane yazdık. Bunun hepsini biz dışarıya yazmışız o zaman. Onun yerine koruması için kimi yazıyorduk? 1'i yazıyorduk. Evet. Ortak çarpan parantez alma konumuz notlarımızı da almıştık. Bu şekilde bitti arkadaşlar.